Enflasyonla mücadele etmeyi seçen ve bu beladan kurtulmak isteyen bir ülkenin isminin hiçbir önemi olmaksızın coğrafi konumlanmasının önemi olmaksızın kurtulmadığı olmamış.
Hı.
Biz niye kurtulamıyoruz? Daha doğrusu biz hep kurtulmuştuk.
Nasıl bir ah çektim biliyor musun? Yani gördün herhalde.
Biliyorum.
Ha. Şimdi olaylarla Türkiye ekonomisi aslında baktığınız zaman hani bu açıdan hani şöyle diyeyim, hani mükemmel bir eser.
Hı hı.
Yalın'a çok teşekkür ediyorum. Yani Yalın 1000'den fazla kaynağı araştırdı ve Osmanlı arşivlerine girdi. Yani aslında kitap 1923'te başlamıyor. 1920'de başlıyor.
Hı hı.
Hani daha evvelki oluşumları da anlatıyor. Yani Ziraat Bankası'nın kuruluşundan falan filan başlıyoruz. Yani biz enflasyonla mücadele eden bir ülke olmayı 1950'de başladık aslında. Yani 50'lerde. Çünkü muhafazakar iktidarlar enflasyonist büyümeden hoşlanıyor. Yani baktığımız zaman İkinci Dünya Savaşı'nda hemen öncesinde çok net olarak söyleyeyim, Almanya muazzam bir enflasyon yaşıyor.
Hı hı.
Şu an babamın masasının üzerindeyim, rahmetli Erdoğan Hoca'nın. Taşınma esnasında kaybolduğunu tahmin ettiğim bir banknot vardı. 50 milyarden Reichsmark.
Hıı.
Şu camın altında duruyordu onun masasının. 50 milyar Reichsmark diyor. Arkasını basmaya tenezzül bile etmemişler. Vakit yok. 50 milyarden Reichsmark, yani 50 milyar Reichsmark'la onlar bir el arabasıyla gidip ekmek alıyormuş millet. Yani dolayısıyla Hitler hemen ardından da Mussolini seçimle iş başına gelirken biraz da zorbalıkla ekonomik durumun bozukluğunu ortaya koymuşlar ve enflasyonla mücadele edip enflasyonu düşürüp halkın refahını yükselttikleri anda itibaren teveccüh görmüşler.
Kullanmışlar.
Yani şu açıdan demek istiyorum. Çok yüksek enflasyon ve kronik enflasyon yaşayan ülkelerde tamamen bir sıkı yönetim ilan etmeden gevşek gevşek işler yaparak enflasyonla mücadele etmek mümkün değil. Şimdi ben demiyorum ki yani Türkiye'deki kronik enflasyonla mücadele ederken bir istibdat rejimi gelsin, her şeye hakim olsun, ondan sonra uçan kuştan hesap yok, öyle bir şey demiyorum. Şimdi bunun iki yolu.
Ya, siz zaten liberal birisiniz.
Tabii.
Bir polisiye tedbir önermeniz mümkün değil.
Her ne kadar liberal olmama rağmen şu alternatifi her zaman bir kenara koyuyorum. Yani iki yolu var bu işin. Ya tamamen serbest piyasaya geçmek, şu an bizi izlemekte olan yüzlerce kıymetli kardeşimizin arz ve talebin karşı karşıya getirdiği bir noktada alım satım yapmalarını sağlamak ve böylece dengeyi bulmak, sadece ve sadece bozguncularla ve istismarcılarla mücadele etmek Veyahut da tam tersi, hayır kardeşim zaten liberal iktisat diye bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü liberal demokrasi de kalmadı. Yani içine insanların özgür iradesini yerleştirdiği bir demokrasi anlayışı olmadığı için biz bu işi yalnız bırakamayız. Biz her şeyi kontrol edeceğiz. Bak bu da bir alternatif. Fakat bunu yapmak kolay değil. Yani dijitalleşmiş dünyada, para akımlarının bu kadar serbest olduğu bir dünyada, efendim kambiyo rejiminin sertleştirilse de gediklerinin, deliklerinin olduğu yerden cıva gibi kaçan paranın olduğu bu dünyada her şeyi kontrol etmek mümkün değil. Dolayısıyla burada iki tane şey yapacaksınız. Ya kapitalist sistemi kendinize entegre edeceksiniz. Ben artık devlet kapitalizmini getiriyorum. Kusura bakmayın. Ben vatandaşımın inim inim inlemesi, <clears throat> kısım insanın da lüks içinde yaşamasını değil, herkesin konfor içinde yaşamasını istiyorum. Şaka değil bu. 8 saat çalışma, 8 saat eğlence ya da spor, 8 saat kitap oku istiyorsan, 8 saatte uyuma.
Hı hı.
Haberiniz olsun. Böyle 24 saati 3'e bölüyorum. Zorunlu istihdam yaratıyorum. Kimse işsiz kalmayacak. Ama ben mal fiyatlarını ve hizmet fiyatlarını kontrol edeceğim. Kimseye kusura bakmayın. Yani Kuzey Kore'nin biraz daha ılımlısı bir şey. Yani bugün gençlere sorduğumuzda bize şu cevabı veriyorlar. Bütün bu diyor rezillikleri diyor ancak ve ancak, ancak ve ancak iyi kalpli bir diktatörle aşabiliriz. Şimdi bu iyi kalpli kelimesi çok önemli. Yani bu Sokrat'tan beri tartışılan bir şey. Mesela Sokrat'ın çok önemli bir cümlesi var. Hazır mısınız? Söylüyorum. Hükümetlerin kendisi bizatihi saçmalıkların içindeyse ve aynı zamanda icraat yapmaktan ise talimat vermeye meyletmişlerse, bak ne kadar icraat yapmak yerine talimat vermeye meyletmişlerse vatandaş kurallara uymaz diyor. Ve bunun üzerine, tabii, bunun üzerine Sokrat ne yapıyor?
Hâliyle.
Baldıran zehriyle cezalandırılıyor. Yani tenezzül bile etmemişler öldürmeye, git kendini öldür demişler. Sokrat da baldıran zehirini konuşa konuşa içerken talebelerinin gözyaşları içerisinde vefat ediyor biliyorsun. Şimdi neyi anlatmaya çalışıyorum yani? Hümanist diktatör, bak Bekir Bey çok güzel bir cümle söylüyor. Hümanist diktatör. Yani bugün gençlerin bile liberal demokrasi tamamen ortadan kalktığı için, yani insanın özgür iradesine saygı duyan ve kişilerin özgür iradesiyle iktisadi <coughs> faaliyetleri ve toplum faaliyetlerine katılmalarını uygun gören, böylece hem katma değeri hem de öz değerlerin artmasına yardımcı olacak olan idare biçiminin hiçbir zaman olmayacağını inanarak, şu an dünya kan gölüne dönmüş, İsrail her yeri işgal ediyor. Onlar Gazze'deki mezalimi görüyoruz. Yani raydan çıkmış.
Hı hı.
İnsanlar koltukta kalabilmek için soykırıma bile kafalarını çevirecek vaziyete gelmişler. O yüzden gençler diyor ki kardeşim zaten diyor bu iş kalmadı. En iyisi diyor hümanist bir diktatör gelsin demiş. Bekir Bey'in dediği gibi. Kesinlikle katılıyorum.
Ya şimdi bu inançlı düşünsenize siz İstanbul Menkul Kıymetler Borsası, şimdiki ismi BIST olan, aslında alıcıyla satıcının tamamen serbestçe karşı karşıya geldiğini düşündüğümüz, arada müdahale olmasa aslında böyle işlemlere, onu durdurma bilmem ne, işte şey devre kesme falan.
O arada bir şey sorabilir miyim hocam? Hı hı.
Aslında son derece sosyal demokrat olan bir piyasadan bahsediyoruz. Orada bile insanların umudu kalmıyor. Diyor ki ya ne oluyor ya burada, yani garip bir şey oluyor. Türkiye dünyadan ayrışıyor mu? Anladım yani Japonya'daki, Çin'deki meselenin bize bu kadar gelip vurmasının sebebini, hani program çalışıyordu? Hani enflasyon düşüyordu? Hani yabancılar ondan sonra Türkiye şahlanıyor diyordu vesaire falan diye milletin kafasında koca bir soru işareti. Asıl zurnanın zırt dediği yere geliyorum böylece yani.